Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir gelen arızayı çekmek istedim size. Genelde bu gömme rezervuarlarda oluyor. E, tuvaletin içine sifon dolduktan sonra inceden şıkır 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 su kaçırması yapıyor. Bu contadan kaynaklanıyor yüzde doksan. Bunun şu anda e, şamandırası arızalı ama sökeceğim için hem size göstermek istedim contayı nasıl değiştirdiğinizi. Çünkü contasını e, yenileyeceğim bunun. O yüzden ilk olarak dış kapaklarını söktüm zaten. Bunları sökmesi basit. Şuradan iki civatası var. Bunları söktükten sonra şu parçaları alıyorsunuz buradan. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar şu arkadakini gördüğünüz gibi bu şamandıraya geçiyor. Bunu hafif geri iterek bu şekilde boşa çıkartabilirsiniz. Boşa çıkarttıktan sonra bunu sağ tarafa ittiriyoruz. Bu bazılarında sert olabilir, bazılarında yumuşak oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu karşıya geçmeli. Şuradaki iki bacağı yani oraya geçiyor. Sonra burası geçiyor. Bunu söktükten sonra arkadaşlar şamandırayı sökmeniz gerekiyor. Sifon alabilmeniz için yani bunu sökmeniz gerekiyor. Bunu da direkt zaten öne doğru çıkmış bu. Bunu da arka yüzüne çekeceğiz. Bu şekilde şamandıra gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şamandıra da zaten bayağı sıkıntılı. Bunun normalde şamandırası arızalı, kesmiyordu. Ona bakacaktım ama sizin için sökeyim dedim. Hem şamandıra contasını göstereyim. Bunu boşaltıyoruz arkadaşlar suyunu varsa. Ardından şöyle içinden çekeceğim. Arkadaşlar bunu sökmeniz için sola çevirmeniz gerekiyor. Yani bu yuvarlak borudan tutup sola çevirmeniz gerekiyor. Çünkü şurada zoomlayabilirsem eğer şöyle bir deneyeyim. Gördüğünüz gibi şurası tırnak geçmeli. Tam şu orta nokta. O yüzden şöyle yapacağım. Geri doğru zoom'unu almam lazım. Şöyle alayım. Bunu içindeyken tutup sola doğru çevireceğiz arkadaşlar. Biraz sert olabilir. Ben bunu biraz uğraşayım. Kayda devam edeceğim. Evet, şu an söktüm. Sola doğru çevirdim. Bunu çıkarmak için iki eliniz yapmanız gerekiyor. Ben yine kaydı duracağım. Bu şamandırayı biraz içine doğru basmanız gerekiyor. O şekilde çıkarabiliyorsunuz. Şundan yan yapacaksınız. Şuradan çekmem için biraz daha birleştirmem lazım. Yani bunu boruyu aşağı doğru itmem lazım. O yüzden bir kaydı durdurup çıkaracağım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi söktüm. Şöyle bir netleştirebilirsem. Gördüğünüz gibi şamandıra kireç olmuş. Şey pardon, contası. Her yeri gördüğünüz gibi kireç içinde. Bunu söküp değiştireceğiz. Öncelikle bunu buraya koyalım. Bunu arkadaşlar dediğim gibi Şu gördüğünüz kenarı böyle geçmesi, siz bunu içindeyken tersine çevirip çıkarıp alacaksınız. Bunun mantığı bu şekilde. Sonra şu iç kısmı var. Bunu da alıp sökün arkadaşlar. Bu biraz sert olabiliyor. Bakayım, bu bayağı bir yapışmış şu anda. Bunu da tekrar içine elimi sokup kangırtarak çıkartmak zorundayım. Bir çıkartayım, kayda devam edeceğim. Evet, bunu da söktüm. Gördüğünüz gibi kireçler falan her şey var bunda. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bunun içini temizleyin. Şöyle içine sokayım kameramı. Gördüğünüz gibi bunun içi pislik doldur. Bunlar da çok şamandıraya tıkıyor. Şu anda kireç var, tortu var. Bunu şamandıranın hortumunu söküp kolaylıkla yapabilirsiniz. İçini temizlemesine. Ben size şamandıranın contasını göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi kötü bir halde. Bunu da buradan tornavida yardımıyla kangırtmanız gerekiyor. Şuradan kastırıp ayrı ayrı buradan çıkarabilirsiniz. Ben tek başıma çektiğim için şu anda tabi bunu yapamayacağım. O yüzden kaydı durduracağım. Contasını bir sökeyim, tekrardan kayda devam edeceğim. Evet arkadaşlar, üstteki plastiği söktüm. Contanın halini görüyorsunuz zaten. Contayı da normal tornavidayla kastırıp komple çıkartıp alabiliyorsunuz. Ben bunu çıkartıp yeni contayı takacağım şimdi üstüne. Plastiğini de geri takacağım. Ondan sonra tekrar kayda devam edeceğim. Evet, şimdi yeni contasını taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni contası da bu şekilde bunun. Şöyle zoomlayayım. Şeffaf. Bu da eski üstünden çıkan. Gördüğünüz gibi bayağı bir kötü olmuş durumda. Bunun şamandırası da bu şekilde değişiyor arkadaşlar. Şey pardon, contası. Bunda dediğim gibi şamandıra arızalı. Şamandırayı ben şimdi sökeceğim. Bir kontrol edeceğim. Bunlarda da genelde gördüğünüz gibi şu kireçlemelerden dolayı e, kesmiyor suyu maalesef. Buraları kireç oluyor. Şamandıra takılı kalıyor. Bunları yani temizleyince düzelebiliyor. Ben şimdi bunu deneyeceğim. Bunu deneyip tamir ettikten sonra geriye takması kalıyor arkadaşlar. E, montajı kalıyor. Geriye montajını da takarken göstereceğim sizlere. Ama gerçi şöyle göstereyim direkt. Geri takarken bunu tekrar bu şekilde arkadaşlar. Olduğu gibi bu direkt karşıya düz dayıyorsunuz. Buradan yaptığınız zaman bu deliğine denk getirdiğiniz zaman bu oturacak. Şu an oturdu ama ben bastırmıyorum bilerek. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar size burada dışarıda mantığını göstereyim. Daha basit olur hem sizin için de. Arkadaşlar bunu oturttuğunuz zaman, bunu böyle soktunuz içine örneğin. Bunu oturttuğunuz zaman, bunu saldığınız zaman şu ayar çubuğuna iyi bakın. Şöyle hafif çapraz olsun, yani şeye girdiği zaman. Girdi diyelim. Bunu böyle içine oturttunuz. Bunu içinde sağa doğru çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bu buraya şöyle zoomlayayım. Yuvaya oturuyor arkadaşlar içinde. Mantığı bu. Sağa doğru yani bu şekilde çevirdiğinizde içine girip oturuyor. Ve geri kalan bütün malzemelerini tak, takabiliyorsunuz. Şamandırasını yerine oturtup kullanabiliyorsunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.